Tamam.
Yelekleri asfalt üzerinde sürekli geceleri kullanacağız. Hayvanların küpelerine fosfor takıldı. Sürücülerin fark edebilmesi için, hem bizi hem hayvanları fark edebilmesi için ışık yansıtıcı reflektör takıldı hayvanlara. Işıkta çok faydası var. Hayvanlarımızın genelde asfalt üzeri gidip gelirken sürücülerin fark etmesi için çok çok faydası olacak. Böyle toplayalım, küçük geliyor. Yola geçti mi?
Şu anda Denizli Karayolu'ndayız. Hayvanların kulaklarına reflektör yapıştırdık. Karşıdan arabaların farkına varması için, yolda sürünün olduğunu dikkatini çekmesi için gayet de olumlu bir proje oldu. Adam karşıdan gelirken yani yolda bir sürü olduğunu gayet farkına varabiliyorum diyor. Işıkları yakınca reflektör kulaklarındaki parlayınca adam yani bir yavaşlama yapıyor, yani karşıdan gelince yolda sürü olduğu gayet bir belli olma şeyinde yani şu anda.
Ben yolda giderken yolda bir ışıltı gördüm. Tabii ne olduğunu bilemedim. Yaklaştıkça farkına vardım. Koyun sürüsüymüş. Bu ilk defa böyle bir şey gördüm. Eğer onu görmeseydim kesin sürüye girerdim yani kesin.
Başka bir daha küçük zapt edebileceğimiz var mı?
Adem Bey, iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, sağ olun, teşekkürler.
Görüyoruz koyunları gece karanlık şartlarda evinize götürmeye çalışıyorsunuz.
Mutlaka.
Bu şartlarda bir kazaya maruz kalmamanız için görünmeniz çok önemli. O yüzden yaptırmış olduğumuz bu yeleklerden size ve ailenize verelim. Yalnız sizden istirhamımız, ricamız, bunu geceleri hayvanları çıkarttığınızda mutlaka kıyafetlerinizin üzerine giyin.
Tabii ki.
Ve tam kapatın. Böylelikle sürücüler sizi gece şartlarında rahatlıkla görürler.
Fark edebilsinler.
Diğer başka kimimiz var? Eşiniz de var galiba. Onlara da verelim arkadaşlar. Küpelerinin reflektörlü malzemeden üretilmesiyle ilgili.
Ha, yolda dur.